Çok güzel çapraz bacak dönüşle geçtin. Harikasın Neymar'cığım. Neymar aga be. Bu yol harikasın derken ağzımla nazar değdim adama. Hocam Nedved'e doğru atleti teslim bir pas. Evet. Neyi övsek elimizde kalıyor hocam. Birazcık takımı övmeyelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Farklı bir hocayla farklı bir dizilişte oynuyoruz. Peki neden bu dizilişte oynuyoruz? Hemen bundan bahsedeyim. Az önce arkadaşlar ben şu arkamda gördüğünüz şeyde koltukta uzanıyordum. Dedim bir oyuna gireyim bakayım, girdim. Bir tane kardeşimle maç yapayım dedim. Kardeşim 1050 derece falan. Arap bir kardeşimdi ve 4-4-2 ile oynuyordu. Abi çocuk beni oyunuyla cezbetti. Keşke dedim ulan kayıtta olsaydım. Keşke dedim orada yatacağına gerizekalı burada oynasana. Orada bedavaya oynuyorum, burada para kazanarak oynuyorsun. Akıl edemedim işte. Ve hem zararına oyun oynamış olduk, hem de kardeşim bizi tokatlamış oldu. O ayrı, hem de bunu videoya alamamış oldum. Ben dedim ki ben de oynayacağım. Çok kıskandım. Çok hoşuma gitti çocuğun oyun tarzı. Bugün hocamız çok yakından tanıyor bazılarınız. Özellikle takipçilerim. Çok fazla oynadığım bir hoca. Bu hocamız kim? O. Bu hocanın özellikleri harika hocam. Tam bize göre ve dizilişimiz bu şekilde. Farklı oyuncağı var. Neden farklı oyuncağı var? Örnek veriyorum Nedved, Van Basten ya da Puyol ya da Iniesta'yı ekledik kadromuza. Çünkü bunların aşinalıkları full bu hocaya. Yeni çıkardığımız ikonlar Neymar, Messi gibi, Ronaldinho, Kaka gibi ya da Rashford gibi oyuncuların aşinalıkları kötü. O yüzden onları kadroya eklemedim. Böyle bir kadro oluşturdum. Rakibin ne rakibi lan? Daha rakip yok ortada. Ve yedeklere de bunları koydum. İkinci yarı bakalım. Bunlardan birkaçını kullanacağız. Hocam hemen Koch'un özelliklerine bakalım. İlla isim olarak değil. Bu dizilişte buna benzer özellikle hocalarda alabilir, kullanabilirsiniz. Hızlı hızlı hemen bir göz atalım. Sonra da maçımıza geçeceğiz. Hocam hücum tarzları kontra atak, uzun pas ve hücum bölgesi geniş. Bu üçü ayrı ayrı sıkıntı olabilir. Fakat birleştiğinde mükemmel. Nasıl? Çünkü kanatlı sistemimiz var. Bizim için kontra atak önemli. Bu kanatlar bir anda ileri gitmeli. Çünkü eğer kanatlı sistem oynuyorsak ve kısa passa bu kanatlar biraz geride kalabiliyor, göbeğe yakın olabiliyor. Ama sizin defans hattınız topu aldığında bu kanatlar direkt ileriye gidiyor. Niye? Çünkü kontra atak. Ve baktığımızda uzun pas, bu uzun pastan kastımız tam ileriye değil, kanatların önüne doğru atılan paslar burada da çok fazla iş yapar. Hücum bölgesi geniş, çok iyi. Neden çok iyi? Çünkü eğer hücum bölgesi orta olsaydı Nedved ve Beckham ortalara gelebilirdi. Burada daha çok çizgiye yakın. Hamit Altıntop gibi, Robben gibi çizgiye dokunarak oynuyorlar. O yüzden bu özelliği iyi. Pozisyon alma, diziliş skoru bu güzel. Sonuçta bir tane dostumuz var, bir tane göbeğimiz var. İki tane daha ofansif sayılabilir kanadımız olduğu için diziliş skoru da Vieira kendi bölgesinde kalması çok daha mantıklı. Defansif tarzlar önde baskı, önleme bölgesi orta baskı yapma, agresif. Bunlar zaten güzel. En önemlisi de önleme bölgesi orta, çünkü ortayı kapatmak zorundayız. Çünkü altta bir dos Vieira'mız yok. Sağ tarafta olduğu için ortadan açık verebiliriz. Agresif ben seviyorum. Hani oyuncularım daha geride beklemesin. Oyuncular rakibe hemen müdahale etsin diye düşünüyorum. Ve önde baskı iyidir. Tam defans olduğunda çünkü defans hattı ta gidiyor ceza sahası içinde rakibi bekliyor. Ben bunu sevmiyorum. Biraz daha hard futbol seviyorum. Böyle müthiş bir diziliş. Hocam ben bu dizilişi zaten seviyordum ama oynamayalı uzun zaman oldu. Bakalım nasıl bir maç çıkacak bu dizilişte. Size denememi istediğiniz dizilişler varsa yorumlara yazın. Hocalar varsa yorumlara yazın. Marketten buldukça deneyeyim. Hocam hemen like at, abone ol, bildirimleri aç. Arkana yaslan. Manyak bir yeni hoca maçı geliyor. Oynat bakalım.
Evet hocam, gördüğünüz gibi derecemiz düşmüş. Niye? Bizi o Arap kardeşimiz tokatladı. Beni hemen o yataktan kaldırıp bilgisayarın başına geçirdi. Öyle bir futbol oynadık ki canım çekti. Hocam yeni rakibimizi bekliyoruz. Güncelleniyor, geliyor bile. Bakalım rakibimize. 1266 Aktaş, Beşiktaş. Güzel, buradan Beşiktaş kardeşlerime selam olsun. Tamam. Van Basten Nedved ileri bakıyor. Messi ileri bakıyordu hocam. Messi'nin aşinalığı 74 işte. Problem yaratır bize. O yüzden şimdilik böyle oynayalım. İkinci ara bakarız. Rakibin kadrosunda Neymar, Mbappe, Maradona üçlüsü var. Farklı oyuncu olarak burada bir Petit'i görüyoruz. Hocam Foden'ı görüyoruz. Foden bu aralar neler yaratıyor ya.
Yaratmak Allah'a mahsustur. Sen ne diyorsun öyle?
Adam normalde bu oyunda göbek ama orada sağ açık gibi. Hatta santfor gibi oynuyor. Aslında City'de herkes santfor. Bazen De Bruyne, bazen Mahrez, bazen Sané. Bunların hepsi santfor gibi oynuyor. Garip bir oyun tarzı var Guardiola'nın ve ben çok beğeniyorum. Hocam Instagram Remzi Kamalak Stadyumundayız. YouTube'u da yanlış yazmışım. Sen nasıl YouTuber'sın? 150 bin olacaksın. 150 bin nasıl olacağız? Sen abone olursan olacağız kanka. Bu dizilişimizle başlayalım hemen. Böyle Iniesta, Puyol. Bıraktı hocam Cafu'ya. Çok güzel başladık. Harika başladık. Tam övdüğümüz gibi. Arap kardeşim de böyle şeyler yapıyordu. Oo, orta boş. Orta boş. Thiago Alcantara. Burada Cafu gelir mi Lampard'dan önce geldi. Bu şekilde faulleri sevmiyorum. İnşallah 2022'de oyun biraz daha sert olur. Bu kadar basit çalmamalı. Yok olunca düşüyorlar. Hocam Maradona geliyor. Tamam. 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 Rakip korner kazandı. Ben biraz daha topa hakim olmak istiyorum. Bu dizilişi tamamen yaşamak istiyorum. Hocam Carlos'u iki adım geri çekeceğim. Kasmazsa inşallah. Evet, çektim. Maradona Mbappe'ye doğru bir top. Puyol sıçradı. Iniesta. Hocam Van Basten kontratak olduğu için kesin aşağıya doldurmuşlardır bile. Aynen öyle, gördünüz. Nedved koşmuş oradan. Hocam bir de Vieira Agabe. Petit. Pas hatası gelir mi? Puyol harikasın derken ağzımla nazar değdim adama. Oy! Güzel bir düşünce. Tebrik ederim Aktaş'cığım. Çok tatlı bir düşünce. Hocam sol taraf niye boş? Sağ taraf niye boş? Kimse yok orada lan. Ha tamam, sola ataka. Sağ taraf niye boştu o kadar? Hocam Nedved'e doğru atlete teslim bir pas. Evet. Neyi övsek elimizde kalıyor hocam. Birazcık takımı övmeyelim. Hocam Cafu bıraktı Vieira'ya. Vieira Iniesta'yı gördü. Iniesta'dan Rummenigge'ye. Rummenigge indi Beckham'a. Beckham Rummenigge'ye doğru. Burada Kimpembe lan. Hocam Kimpembe'yi gördüm. Hani 6 aydır bu adamın adını okuyorum. Hiç şey Cennet Mahallesi esprisi yapmadım. Farkında mısınız? Konumuz bu değil hocam. Beckenbauer bıraktı Iniesta. Hop gördüm. Dizilişi korunun sıkıntısı da bu. Gördün mü Vieira nasıl geri kaçtı? Hani esnek olsa bir tık daha mı iyi diye tartışılır. Corini de mesela, ben normal hocam Corini de esnek. Hani her oyuncu atağa çıkabiliyor. Her oyuncu geri gelebiliyor. Bu biraz faydalıydı ama burada Vieira'nın bu atakta bir tık geri çıktığını gördünüz. Sakin ol. Sakin ol Lampard'cığım, tamam. İngiltere'nin kralı sensin ya. En iyi İngiliz orta saha sensin ya. Aynen. Gerrard kim? Gerrard adam mı? Sorarım. Hocam. Rummenigge. İn. Güzelsin. Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira kaçmazsa biz ver kaçsa kaçırırız. O golü attırırız hocam.
Yapacak bir şey yok. Kendi iradesiyle kaçmıyorsa zorla. Lampard hop. Burada Ronaldo çıkması lazım. Filmlerde öyle oluyor. Aynen, teşekkür ederim. Ronaldo'cum geri git bakayım. Aferin. Beckham. Burada tatsız bir olay yaşandı hocam. En azından ayranımız dökülmedi diyoruz. Iniesta. Şöyle Nedved'i gördü hocam. Nedved. Şöyle gördü Van Basten'i. Van Basten. Geri oynadı Vieira'ya. Vieira Rummenigge'ye. Rummenigge Beckham'a. Harika paslaşma. Beckham'ın en iyi yaptığı iş orta açmak. Açtı ortasını. Rummenigge koydu kafayı. Abi gerçekten diziliş çok zevkli. Çok hoşuma gidiyor lan. Buna biraz alışayım da as dizilişimi bu bile yapabilirim yani. O kadarını söyleyeyim size. Hani sadece ortadan oynamıyorsun. Orta açabiliyorsun. Uzaktan vurabiliyorsun. Tatlı. Aslında Gasperini'nin defansı çözülse Gasperini'nin dizilişi de güzel. Bu şey var ya 3-2 3-2 herhalde öyle bir şey. Hocam Rummenigge Van Basten'e, Van Basten bıraktı aşağı Rummenigge'ye, olmadı. Süle ayak koyabilir miyiz? Burada hata yaptıracağım. Yaptıracağım. Tamam geri bak, şunu şuraya alırsak Bellerin atar, Bellerin hata yapar. Aynen öyle. Hocam ama biz hata yapmamamız lazım. Beckenbauer'ı çektim Mbappe'ye doğru. Burada Cafu Iniesta'yı gördü. Iniesta şöyle gördü Van Basten'i. Van Basten Nedved'i gördü. Nedved bekliyorum. Şöyle geri oynadım sakince. Tamam Iniesta. Hocam şöyle gördü. Aşağıda Vieira Beckham'a. Beckham. Beckham bir orta daha. Van Basten uçtu bu sefer de. Abi orta kafa golün en iyi hocalarından biri ha. Tak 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 yani. Olayımız müthiş. Güzel oldu, güzel. Çok zevk alıyorum. Peki siz bu hocadan zevk aldınız mı ilk yarı itibariyle? Yorumlara yazar mısınız? Yani hani izlemesi keyifli mi bu hocayı? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü bazıları var. Hak veriyorum. 4-3-1-2'den o az kadro dizilişimizden sıkılabiliyor. Çünkü diyorlar ki sürekli tik taka yapıyorsun, ver kaç yapıyorsun. Hani ben herkese hak veriyorum. O yüzden şey yapın. Hani yorumlara yazın. İzlemesi de zevkli mi? Hocam Vieira'yı geri çekelim. Foden. Hop ayak koyduk. Nedved. Nedved gidiyor hocam. Nedved'in zayıf ayak kullanımı da 4 olduğu için ters ayakla orta açabiliyor. Burada iyi ve şut gücü de 99 bu adamın. Hocam Van Basten bıraktı Nedved'e. Nedved. Şöyle geri Vieira'ya. Patrick Vieira. Bekledim sakince. Carlos bırak Nedved'e. Aga be. Oyun bir de kasmasa var ya, o kadar akıcı bir oyun ki. Tamam sakiniz. Uy hayır hayır. Beckenbauer çektik geri. Torres'e baskı. Bak Beckenbauer geride. Torres oynarsa Beckenbauer sokacağım devreye. Çocuk da ne yapsın? Ya çocuğun oyunu kasıyor. Büyük ihtimalle internetinde sıkıntı var. Orada gol atabilirdi. Allah var atabilirdi arkadaş. Lan! At.
Hocam Carlos'a. Carlos'tan Nedved'e. Nedved. Şöyle Iniesta'yı gördü. Iniesta bak. Rummenigge alırsa bak Beckham'ın şu kaçışını gördün mü? Bak izle. Kasma mı? Ama kasma. Böyle kasma. Hocam Vieira. İndiremedik. Tamam bak. Puyol'u geri çekiyoruz. Tamam. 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 Beckham var. Çok güzelsin. Hocam Vieira'yı gördü. Vieira. Şöyle yukarı göremedi. Aşağı gör. Oraya göremedi. Kimpembe. Tamam. Bizde. Defans aralığı çok iyi ama ha. Açık vermiyorlar yani. Defans aralığı müthiş. Plase geldi mi? Oy Foden kel değil ki lan. Foden'ın saçı var oğlum, ben biliyorum. Hocam Rummenigge koşuyor. Rummenigge. Söyle, Rummenigge'den hızlı mı şimdi? Cafu. Gördü Nedved'i. Nedved. Şöyle gördü hocam Van Basten'i. Van Basten. Şöyle gördü Rummenigge'yi. Çok güzel bir top. Rummenigge. Şöyle bir kaldırdı. 4 oldu. İki takayla attık. Kafa gollerle attık. Ara pasıyla attık. Kontra atakla attık. Gerçekten çok iyi. Hocam burada Rummenigge'nin iyi olduğunu gördük. Şöyle yapacağım. Bak buraya Owen alacağım bir. Beckham'ın yerine Messi'yi alacağım. Bir de buraya Neymar'ı alacağım. Tamam mı? Bu ikisi kanatlardan çok güzel işler yapabilir. İçeri bindirmeler yapabilir ya da dışarıdan tekrar ortalara devam edebilir. Hocam şimdi bak Vieira'yı şu şekilde geri çektik. Petit. Tamam. Defans aralığını çok sevdim bu arada. Hani açık vermiyor. Hani manuel defans yapmama da pek fazla gerek kalmıyor gibi. Van Basten'in bugünkü performansını da sevdim bu arada. Ona da ayrı bir parantez açmak lazım. Puyol sen çok tatlısın lan. Cafu. Hocam bıraktı Vieira'ya. Vieira şöyle Messi'yi gördü. Messi'den Owen'a. Owen. Şöyle gördü Iniesta'yı. Iniesta. Neymar'ı gördü. Neymar. Neymar. Aga be. Harikasın Neymar'cığım. Messi gidiyor. Messi. Şöyle bıraktı Iniesta'ya. Iniesta. Şöyle gördü Neymar'ı, olmadı. Carlos Neymar'ı gördü. Neymar. Bir de sen at gülüm. Olmadı. Van Basten geri açılabilir misin? Yok. Bak Vieira'yı geri çektik. Ronaldo alırım. Aa, aldı ayağımdan. Güzel attı, güzel. Bak Vieira'yı geri çekiyorum. Zaten taca çıktı. Hocam Carlos şöyle Iniesta'yı gördü. Iniesta Neymar'ı gördü. Neymar Van Basten'i gördü. Van Basten burada Neymar'ın kaçını gördü. Çok güzel çapraz bacak dönüşle geçti. Neymar gidiyor. Neymar. Ya abi Bellerin maçın başından beri oynuyor. Neymar yeni girmiş. Bu adamın hızı 99. Tamam Bellerin de hızlı da. Hocam biter mi? Hocam biter mi şöyle? Şöyle. Aga be kötü vurdu. Kötü vurdu. Evet hocam istatistiklere baktığımızda 6 şutumuz var, 6'sı da kaleyi bulmuş. %78'lik bir isabetli pas oranımız var. Kardeşimin de 1 şutu var, kaleyi bulan 4 tane çekmiş ama hocam skor 4-0. Net bir skor aldık. Oyunda da üstünlük zaten. Hani Koch'la ilgili şunları söylemek istiyorum. Beklentimi bana verdi mi? Verdi.
Verdi verdi.
Ben daha çok beni yoracağını düşünmüştüm. Yormaktan kastım şu. Rakip, ben top bendeyken yorulmam. Top rakipteyken yorulurum. Nasıl yorulurum? Rakip atağa çıkarken defansı düzenlemekle yorulurum. Aksine ben bu maçta birkaç kere de bilerek de defansı oynatmadım. Defans kendi neler yapabilecek diye. Ve hocanın defans aralığının çok güzel olduğunu, önde baskıyı abartmayıp ne çok öne çıktı ne de çok geride kaldı bir durum. Tam kıvamında olduğunu gördük. Bu yolla Beckenbauer'ın performansı tartışılmazdı. Hani hocanın etkisi de oyunculara yansımıştı. Defansif anlamda 10 üzerinden 10 puan verebilirim. Tek bir problemimiz var. Orada dizilişi korda hatırlarsanız ilk pozisyonda topu Vieira'nın önüne attık. Vieira geri kaçtı. Niye? Çünkü dos olduğu için, dizilişi koru olduğu için ileri gitmemesi gerekiyordu. Verkaç da kaçırdık Vieira'yı. O ayrı bir durum oldu. Ve daha sonrasında ofansif anlamda da çok yönlü. İkinci yarı özellikle Neymar Messi aldıktan sonra oyun biraz ağırlaştı. Birkaç kere de içeri girme, içeri bindirme, plase denemeleri yaptım bir iki kere. Onda da teorik olarak başarılıydı. Uygulamada birazcık biz etkisiz kaldık ama olmayacağı anlamına gelmez. Bu hocaya gerçekten benim puanım 10 üzerinden 9 diyebilirim. Yani oyunun en iyi hocalarından biri diyebilirim. Bu hocayı da deneyeceğim bayağı. Siz peki izlemekten zevk aldınız mı? Bu maç, bu diziliş, bu hoca, bu oyun hoşunuza gitti mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Varsa eğer aklınızda hoca yorumlara da yazın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.